Tamir edilince düzelecek. Tabii bozuk olan şey başta Alves, onu söyleyeyim. O tamir edilmez. Çok net söylüyorum. Yani Bruno Alves Türk pasaportlu bir oyuncu olsa Fenerbahçe'de değil ilk on bire çıkmak, antrenmana çıkamaz. An itibariyle Servet Çetin Kjaer'den daha iyi oyuncudur. Şey pardon, Bruno Alves'ten. Kjaer de o kadar kötü ki onu da araya <laughs> aldım ama onda bir umudum var çünkü bildiğim bildiğimiz oyuncu. Yani imrenerek seyrettiğimiz oyuncu. Ama Bruno Alves'in, evet. Ya Bruno Alves şimdi maçı seyredenler akıllarına getirsinler. Kaç tane orta sahada gereksiz yere rakibinin üzerine zıplayıp faul yaptı. Yani orada kafa vurmaya falan gitmiyor. Rakibi ezmeye gidiyor. Mümkün değil. Türk olsa Fenerbahçe kadrosunda yirmi beşinde antrenman sahasında falan olması mümkün değil. İnanılmaz bir şey. Bazen derler ya hani işte Türk oyunculara, Türk teknik direktörlere e, işte yeterince şans verilmiyor yabancılar gibi. Bu konu bu burada haklı. Yani burada bir eleştiri yapılacaksa ben hep itiraz ederim ona. Ama bu haklı. Mümkün değil. Bekir de ondan iyi oyuncu, Egemen ondan bin kat daha iyi oyuncu. Hepsi daha iyi oyuncu Bruno Alves'ten. Ve bu oyun, yani Kjaer de bozuyor.
Onunla ilgili umudumuz da yok diyorsun.
Benim hiç yok. Benim hiç yok. Ee, tabii hani oyunla ilgili de bir sürü şey söyleriz ama öncelikle bunun altını çizmem lazım. Ben inanamıyorum. Bu iki oyuncunun birisinin performansına, diğerinin Fenerbahçe'de olmasına inanamıyorum. Bazen derler ya hani işte Türk oyunculara, Türk teknik direktörlere e, işte yeterince şans verilmiyor yabancılar gibi. Bu konu bu burada haklı. Yani burada bir eleştiri yapılacaksa ben hep itiraz ederim ona. Ama bu haklı. Mümkün değil. Bekir de ondan iyi oyuncu, tamir edilince düzelecek. Tabii bozuk olan şey başta Alves, onu söyleyeyim. O tamir edilmez. Çok net söylüyorum. Yani Bruno Alves Türk pasaportlu bir oyuncu olsa Fenerbahçe'de değil ilk on bire çıkmak, antrenmana çıkamaz. Rakibi ezmeye gidiyor. Mümkün değil. Türk olsa Fenerbahçe kadrosunda yirmi beşinde antrenman sahasında falan olması mümkün değil. İnanılmaz bir şey. An itibariyle Servet Çetin Kjaer'den daha iyi oyuncudur. Şey pardon, Bruno Alves'ten. Kjaer de o kadar kötü ki onu da araya <laughs> aldım ama onda bir umudum var çünkü bildiğim bildiğimiz oyuncu. Yani imrenerek seyrettiğimiz oyuncu. Ama Bruno Alves'in, evet. Ya Bruno Alves şimdi maçı seyredenler akıllarına getirsinler. Kaç tane orta sahada gereksiz yere rakibinin üzerine zıplayıp faul yaptı. Yani orada kafa vurmaya falan gitmiyor.